Kayıt.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Şimdi bazı kardeşlerimiz bizden rica ettiler. Dediler ki abi bu tüy boyalı kösteğe bağlama. Şimdi arkadaşlar biz 7 numara çalışıyoruz bu iğneyi. 0.25 köstek yapıyoruz. Allah'a çok şükür bu sesimiz duyuldu. İnsanlar artık bu tüyü kullanmaya başladılar. Şimdi boğazdan veriyoruz bu 7 numarayı. Teknelere veriyoruz bu 7 numarayı. Şöyle söyleyeceğim. Bazı arkadaşlar diyor çok iri değil mi? Şimdi şöyle istavrit balığı malum bildiğimiz üzere sim balık büyüdükçe seçici oluyor. Bu tüyler sürekli farkındalığı sağlıyor. Yani fark edilmeyi sağlıyor. Şimdi arkadaşlar tüy hep birlikte bir tane bağlayalım. Oje olarak bağlayacağız. İbrişim değil de. Makbulü tabii ki ibrişim. Ama şimdi bazı kardeşlerimiz biz ibrişimde zorlanıyoruz. İşte oje bize gösterir misin dediler. Biz de kırmamak adına. Biz istiyoruz ki gençlerimiz inşallah bu işlerden faydalansınlar, öğrensinler. Bize de ileride hayır dua etsinler. Şimdi arkadaşlar bu elimde görmüş olduğunuz tüyler orijinal tüydür. Bunlar boyama. Şimdi bu 8 numara iğne. Şimdi burada yapmamız gereken, abi biraz yaklaşır mısın? Bu simle tüyü birleştiriyoruz. Alttan ve üstten eşit olacak derecede kesiyoruz. Şu şekilde. Evet. Bunu kestik arkadaşlar. Bunun yapımı hem zor hem kolay. Daha sonra iğneye oturtuyoruz. Şu şekilde iğneyle tüyü biraz çapraz yapıyoruz. Sırt sırta. Ben bu tüyün faydalarını anlatacağım arkadaşlar. Şimdi boyalı köstek 0.25 7 numara iğne. Bu şekilde elimize alıyoruz. Ben daha önceki videolarımda ben bunları anlattım hep. Biz yemlilerde, yemli boyasız kösteklerde aşağıya sarıyoruz, boyalılarda yukarıya. Bunun sırlarını vermiştik arkadaşlar. Şu şekilde. Abi şuraya biraz yaklaşırsak daha mantıklı olur. Ben görülsün açısından. Arkadaşlar bunu yukarıya doğru sarıyoruz. Şu şekilde. Ben görün diye böyle yapıyorum. Buna 5 düğüm yeterli. Parmağımızı koyduk. Yavaş yavaş çekiyoruz. Tabii çok sıkmayalım. Sıkarsak gam yaptırırız kösteğe. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle. Tüyümüz oturdu. Şimdi bunda şöyle bir işlem yapacağız. Simini de oturtalım.
Şimdi bazı arkadaşlar diyorlar ki bu tüy uzun değil mi? Değil arkadaşlar. Neden değil? Çünkü tüy iğneyi iki kat, 1,5 iki kat geçmek zorunda. Demirde olan kısım aksiyon yapmıyor. Zaten geride kalan kısım aksiyon yapıyor. Bunu hep birlikte bardağa sokalım. Tüyde olan şekli ben size göstereceğim arkadaşlar. Şekil budur arkadaşlar. Gelen şekil bu. Şu fazlalığını alalım. Şimdi ince sırlardan bir tanesi de şu. Şu düğüm sisteminde özellikle. Şimdi eğer ki biz bu düğümü yukarıya değil de aşağıya, iğneye doğru sararsak aşağıdan da çekmemiz gerekiyor düğümü oturtturabilmek için. Yukarıya sararsak buna gerek kalmıyor. O zaten kendi kendini sıkmış oluyor. Şu şekilde arkadaşlar. Tüyümüzün aksiyonu çok yüksektir. Mutlaka bunu kendi yapan arkadaşlar için söylüyorum. Mutlaka bunu deneyin arkadaşlar. Biraz uzun görünüyor evet ama avcılığı çok yüksek. Kimisi diyor ki istavrit balığı için çok uzun değil mi? Değil arkadaşlar. İstavritin ağzı zaten büyük. Tüyü suya girdiği zaman sert bir şey değil ki. Balık buna hamle yaptığı zaman zaten katlanarak balığın ağzına giriyor. Biz bunda bir hani sert yahut da rapala silikon tarzı bir şey değil. Bu tüy bu. Bunu suyun içine soktuğumuz zaman görüyorsunuz aksiyonunu zaten. Şu. Zaten bu hareketler yapıyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ben duyuyorum, görüyorum, eleştirilenler de oluyor. Tabii eleştirileceğiz. Biz de dört dörtlük değiliz belki ama. İşte efendim diyor tüyü uzun, balık tüyü ısırıp geri gidiyor. Öyle bir şey yok. Yani balık şöyle. Dediğim gibi tüyü çok yumuşak olduğu için zaten katlanıp balığın ağzına giriyor. Yani bu sert bir şey değil ki. Yani nasıl ısırıp gitsin bunu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Mutlaka deneyin.